Elbistan'da pancar üreticileri ile şeker fabrikası arasında yaşanan küspe krizi gerginliği yumruklu kavgaya taşıdı. Kalitesiz ve sulu küspe verildiğini iddia eden çiftçilerden biri, fabrikanın sahibi olduğu belirtilen kişiye yumruk attı. Yaşananlar güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. İddiaya göre Elbistan ilçesinde şeker fabrikasına pancar teslim eden çiftçilere sözleşme gereği hakları olan yaklaşık yüzde on iki virgül beş oranındaki küspe yerine düşük kaliteli, aşırı sulu ve temiz olmayan küspe verildi. Hayvancılıkta önemli bir yem katkısı olan küspenin bu haliyle mağduriyet yarattığını savunan çiftçiler fabrika sahasında duruma tepki gösterdi. Gerginliğin tırmandığı anlarda çiftçi U B ile fabrikanın sahibi olduğu belirtilen Ş M arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle U B, Ş M'ye yumruk attı. Güvenlik kameralarına yansıyan olayda yumruk darbesiyle Ş M yere yığılırken fabrika güvenlik görevlileri olaya hemen müdahale ederek çiftçi U B'yi olay yerinden uzaklaştırdı. Fabrika sahibi Ş M'nin şikayeti üzerine gözaltına alınan çiftçi U B, ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Çiftçiler kaliteli küspe haklarının verilmemesi nedeniyle büyük bir mağduriyet yaşadıklarını ve hayvancılık faaliyetlerinin olumsuz etkilendiğini dile getirerek uygulamanın son bulmasını talep etti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.